Herkese merhaba. Bugün sizlere gebelik ve ritim bozukluğu konusundan bahsedeceğim. Gebelik, kadınların hayatında fizyolojik, psikolojik, hormonal ve tabii ki kardiyak olarak pek çok sistemin dengesinin değiştiği bir dönemdir. Bu süre ve sonrasındaki lohusalık döneminde ritim bozuklukları can sıkıcı, hatta maalesef nadiren de olsa hayatı tehdit edici olabilmektedir. Bu nedenle nadiren de gözükse bu hastalarda gebelik öncesinde ritim bozukluğu varsa iyi değerlendirilmeli ve gerekli ise gebelik başlamadan ablasyon dediğimiz işlemler ile ritim bozukluğu sebepleri ortadan kaldırılmalıdır. Benzer şekilde bu kişilerde bazı zamanlarda uzun süreli ilaç tedavisi gerekmekte, fakat gebeliğin ilk trimestırı dediğimiz ilk 3'te 1'lik döneminde bu ilaçların kullanılması bebek açısından risk teşkil edebilmektedir. Bu nedenle de ya bu ilaçların kesilmesi düşünülmeli ya da ilaç kullanmayı gerektirmeyecek şekilde yapılacak uygun girişimsel tedavilerle çarpıntı nedeni ortadan kaldırılmalıdır. Gebelerde en sık gördüğümüz ritim bozukluğu, ki buna ritim bozukluğu demek çok da doğru olmayabiliyor, sinüs taşikardisidir. Sinüs taşikardisi dediğimiz durum kalbin dinlenme halinde normalin 100'ün altında olmasını beklediğimiz kalp hızının dakikada 100'ü geçmesidir. Bu bir bakıma kalbin bebeği de besleme durumunda olması sebebiyle sık karşılaştığımız bir durumdur ve çoğunlukla bu durumu masum kabul ederiz. Hastaya ciddi bir klinik rahatsızlık vermediği müddetçe ilaç tedavisi gerektirmez. Fakat çok inatçı olarak kalbin bazaldeki hızı yükseliyor, yüksek seyrediyor ise hastada kansızlık, volüm açığı yani yeterince sıvı tüketilmemesi, tiroid bozuklukları ve gebelikte sık görülen idrar yolu enfeksiyonları şeklinde sekonder sebepler de uygun şekilde araştırılmalı ve bozukluk saptanması durumunda gerekli ilaçlar hastaya verilmelidir. Sinüs taşikardisini düşünmezsek en sık gördüğümüz ritim bozuklukları ise atriyal ve ventriküler ektopik atımlar ya da erken vurulardır. Bu atımlarda hastalarda tekleme şeklinde normal ritmin dışında kalbin kulakçığında veya karıncığında kalbin normal kablo sisteminden bağımsız olacak şekilde anarşik atımları hasta hissedebilir. Çarpıntı ile gelen gebe kadınların %50-60'ında bu atımlar saptanır ve neyse ki bu atımlar genelde iyi huyludur ve doğum sonrasında dramatik olarak rahatlar.
Gebelikte hastane yatışlarının sebeplerine baktığımızda ise 1000 tane yatıştan sadece birinin ritim bozukluğuna bağlı olduğunu biliyoruz. Daha ciddi ritim bozukluğu olan paroksizmal supraventriküler taşikardi, yani kalbin hızının bir anda 150 ve üzeri hıza aniden çıkması veya atriyal fibrilasyon veya atriyal flutterlar, daha nadir olarak da bunlar görülmekte ve eğer gebelik planlayan kadında gebelik öncesinde bunlar mevcutsa ve sıksa mümkünse gebelik öncesinde girişimsel tedavilerle yani ablasyonlarla ortadan kaldırılmalı, gebeliğin seyri kolaylaştırılmalıdır. Özellikle yapısal kalp hastalığı olan, doğuştan gelen kalp hastalığı olan veya kalp yetmezliği tarzında rahatsızlığı olan gebelerde ise daha ciddi hayati ritim bozuklukları meydana gelebileceği için bu hastalar mümkünse kardiyolog gördükten sonra risk durumlarına göre gebe kalmalı. Yüksek risk teşkil edecek bir durum varsa hastalar mutlaka bundan haberdar edilmelidir. Gebelik daha öncesinde var olan ritim bozukluklarının daha da alevlendirebilir. Özellikle 40 yaşın üzerindeki kadınlar, doğuştan kalp hastalığı olan kadınlar, bu risk 4 kata kadar bu kadınlarda yükselebilmektedir. Yine özellikle mitral kapak hastalığı olan kadınlarda, ki burada kastettiğim basit üfürümler değil, orta ve ileri seviye mitral kapak yetmezliği veya darlığı varlığında ritim bozuklukları artabilir. Ritim bozuklukları gebelerde bayılma ya da tıbbi adıyla senkop yapabilir mi? Gebelik boyunca tahmini bayılma sıklığı yine o kişide binde 1'dir. Gebelikte en sık bayılma nedeni vazovagal bayılma dediğimiz yüksek stres, uzun süre ayakta durma gibi etkenler sonucunda ortaya çıkan bayılma türüdür. Kalpteki ritim bozukluklarına bağlı ortaya çıkan bayılmalar, gebelikte gözüken bayılmaların çok az bir kısmı %1, %2'sinden azını kapsar. Gebenin bayılma öncesinde hissettikleri burada bize yol gösterir. Kardiyolog olarak bizlere uyaracak temel bulgular bayılma öncesinde bir anda başlayan 150 ve üzeri kalp hızı şeklinde çarpıntılar, daha önce taşikardi tanısı olması, altta yatan doğuştan veya yapısal hastalık varlığı ve ailede ani ölüm yapabilecek genetik hastalık olmasıdır.
Hastanın daha öncesinde ritim bozukluğu olması sebebiyle ilaç kullanması gerekiyorsa kullanacağı ilaç türünün gebelikte uygun olması ve emzirme döneminde devam edip edemeyeceği yine kardiyolog gözetiminde olmalı ve önerilere uyulmalıdır. Verilecek ilaçlarda kar zarar hesabı yaparak ilaca devam edilir ve uygun durumlarda kesilmesi planlanır. Kafa karışıklığına yer vermemek için burada teker teker ilaçlara girmeyeceğim. Son kısımda bahsetmek istediğim konu ise ablasyon tedavilerinin gebelikte de uygulanma durumu. Ablasyon tedavilerinde işlem sırasında bacaktan kasık bölgesinden girişim uygulamaktayız ve anjiyo cihazı ile gönderdiğimiz kateter tarzı malzemelerin kalbin içerisinde uygun yerlere getirerek gerekli müdahaleyi yapmaktayız. Gebe hastalarda en korktuğumuz durum bebeğe ve annesine radyasyona maruz bırakmak olmaktadır. Son 10 yıl içerisinde giderek yaygın halde kullanılan sistemler olan 3 boyutlu haritalama ve ablasyon sistemleri sayesinde hiç radyasyon vermeden işlem uygulayabilmekte ve bu sayede hastalarımızı tedavi edebilmekteyiz. Fakat mümkün olduğunda girişimsel tedavileri gebelik sırasında son tercihe bırakma yanlısı oluyoruz.